Merhaba arkadaşlar, ben Tarihsever'den Erhan ve bugün Pokemon'un Pokemon Türkçe'nin on birinci bölümünü oynuyoruz. Sonunda bu Rock tanımları neyse ne zıkkımsa orayı geçtim. Çok uzun sürdü gerçekten. Bütün Pokemon'larım zorladı. Rapel Sabat bitebilir artık. Ulan canı yok vallahi adamına. P P'ler de bitti. Bu Pidgeotto bizi bayıltır mı? Bayıltmadı. Tamam falan filan fıstık. Da sen de gel, sen de yeneyim. Ha bak bu biraz sıkıntı. Dik yapalım. Bir dik daha yapalım. on x geldi. Bir Mega Punch. Hoppa bak bu kötü oldu. Bir dik yapalım. Dikler bitti. Karate ile bu işi bitirelim bence. Hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde. Allah'ım. Bir dik yapalım. Dik yapamıyoruz. Karate chop yapalım. Aa, bu kötü oldu. Mega Punch yapalım. Mega Punch'tan gitti. Bunu da yendik. Bunları yendik. O kadar az. Allah'ım bir. Dur. Şunu bir. Evet, meşhur Lavender Town müziğini duyduk. Da, da, da. Bu kasaba Pokemon mezarlığı olarak bilinir. Pokemon Kulesi'nde birçok hatırlanası yer varmış. Şu tuhaf Bay Fuji burada değil. Nereye gitti? Kap. Saydı. O kadar sı- sıcak ki Pokemon'lara sarılmak çok güzel. Çok güzel. Burası Bay Fuji'nin evi. Çok kibar birisidir. Terk edilmiş, yetim kalmış Pokemon'lara bakar. Güzel. Bu zalim roketler hiç acımaları yok. Şu zavallı Kubo'nun annesi roket takımından kaçmaya çalışırken öldürüldü. Evet. Cubone, e, bir Cubone hikayesi de var. Annesi öldü, ölünce onun kafasını, hatta onun annesi bu şeyde çıkacak. İşte sesler geliyormuş falan filan, hayalet varmış orada. Sonra Cubone'un annesi onu görmek için geri gelmiş gibi olaylar var. Buranın ismi Retro. Pokemon'ların ismi vermek ister misin? Hayır. Benim bolca potion almam lazım. Bir iki hayalet Pokemon da yakalayabiliriz. Great Ball, Super Potion. Super Potion mu satılıyor sadece burada? Ya burası zengin bölgesi arkadaş. Neyse. Ee, Super Potion alalım. altmış üç K'mız var aslında. İyi paramız var. Şöyle bir on tane Super, Super Potion alabiliriz bence.
Hayır hayır. Ee, bir de Great Ball alalım. Ah. Great Ball kaç tane alalım? on tane de on tane de Great Ball alalım. Şimdilik yeter. Teşekkür ediyorum ve buradan hayır. Hadi. Şuradakilerle bir konuşalım. Hayalet Pokemon Kulesi'ne çıktı. Ben düşünüyordum sanırım roket takımını mı öldürdü? Dur. Hayaletle inanır mısın? Hayır. Haha ben de değil diyor. Omzundaki el ne? Sadece hayal gücüme, gücüm sanırım. E, bununla ilgili kısa bir e, anime vardı. Orada da böyle bir beyaz bir el gibi bir şey vardı sanki. Gerçekten çok inanan var. Kuleye çıkalım o zaman. Bu bölümde Aa, bu geldiğimiz yer zaten Lavender Town'a. Road sekiz. O zaman Lavender Town ve kuleye çıkalım. Aşağıda bir şey var mı? Onu da merak ettim. Road on ikiymiş. Burayı geç. Yine sevmedim müzik. Pokemon Tower. Buranın da müziği pek güzel sayılmaz. California ruhuna dua etmek için gelmiş. Hühüh, gözyaşlarım durmuyor. Başın sağ olsun dayı. Teyze sen ne için geldin? Saygı durmak için mi geldin? Pokemon seven kalbini kutluyorum oğlum. Saygı durmak için gelmedim. Saygı duymak için geldim. Ben Channeler. Kulede yaramaz ruhlar var. Onları hissedebiliyorum. Aa, öyle mi? Benim Gold Life neden öldü? Neden öldü acı? Pokemon Kulesi ölen Pokemon'ların anısına yapıldı. Tamam. O zaman başlayalım. Bunlara bakamıyorduk değil mi? Lan ben bakıyoruz. Süleyman. Hey Erhan. Seni buraya ne, ne getirdi? Pokemon'un mu öldü? Hey, yaşıyorlar. Onları en fazla bayıltabilirim. Hadi başla. Öldürmek niyetinde miydin? Pidgey. Ha, Wartortle buna bir şey yapabilir mi? Yapamaz bence. Bir karate chop. Bir de dik yapalım alttan. Uçan Pokemon'u nasıl dik yapıyorsak arkadaş. Hep aynısını yapıyorum bak. Mega Punch yapalım. Ölsün. Execute. İlginç. Karate Chop. İşe yaramadı. Mega Punch. Bir de Mega Kick. O da işe yaramadı. Etraf koktu. Canını yükseltti. Oo bak bu çok kötü oldu. Pokemon değiştirelim. Charmeleon'a geçelim.
Bir Ember atalım sana. Scratch atalım. Atamıyoruz. Bir dakika. Pokemon diyelim. Ivysaur'a geçelim. Sıçtı yalnız Pokemon'ların ağzına. Neyse, bunu buna yeneceğiz büyük ihtimal. Execute Mort. Kabra. Evet. Kadabra'yı seçti. Kadabra'yı Razor Leaf atarsak bayağı canını götürdük. Bir tane daha. Growlithe. Hayır. Hayır, aslında değişmemiz gerekiyor. Acilen Wartortle'a geçiyoruz. Bir Water Gun atalım. Bir de üstüne Bubble atalım sana. Wartortle Rapid Spin saldırısını öğrenmeye çalışıyor. Rapid Spin'e bir bakıp geliyor. Baktığımda pek bir cacık değilmiş. Wartortle'a Wartortle hem de yirmi beş level yirmi beş level. O zaman biz Wartortle'ın karşısına bir Pikachu atalım. O beni ısırdı. Beni ısırdın. Marvaka bulamadım. Nerede olabilir? İddiasına varım kalmamıştır. Gitsem iyi olur. Yapmam gereken şey var. Senin gibi boş gibi. Aslında burada gördüğümüzde bir Raticate vardı. Hani sürekli yendiğimiz S S N'de. Orada sürekli böyle yenildiğimiz bir Rapi, e, Rapidish miydi? Rapitek miydi? Ne? O ölmüş. Aslında burada ona onu gömme. Değiş. Ay, evet, tanımıyoruz. Belki bir sürpriz dürbünü onları açığa çıkaracaktır. Ben korktum, orası çok dumanlı. Çok sis pus kıs var orada. Ghost. Kahretsin, hayalet te-, teşhis edilemiyor. Git Wartortle. Wartortle bir Water Gun at bakayım. Bizimki tırsı. Isır bakayım hayaleti. Ee, bu böyle olmayacak. Güvenle kaçalım. Gastly. İlginç. O zaman buradan bir sana bir Water Gun atalım. Bir Bubble atalım. Atamadık. Attık. Öldü. Escape Rope aldık. Pokemon'ların canı bayağı azaldı. Ee, run yapalım acı.
Gidin kötü kalpli ruhlar. Biz ruh değiliz yavrum. Ya bu ben bir Pokemon değiştireyim. Bu Pokemon'ların canı çok az ya. Fight diyelim. Bir Water Gun atalım. Genellikle bu canlarını bir, bir en azından birkaçınınkini dolduralım diyorum. Neredeydi şeyler, potionlar? Burada mıydı? Yok, hayır, buradaydı. Super Potion diyelim. Use diyelim. İlk önce bir şunu bir bir Super Potion daha kullanacağız. Charmeleon'a kullanalım bunu. Charmeleon'a bir Super Potion daha kullanalım. Onu da Wartortle'ı iyileştirmek için. Bize yeter galiba bu kule için. Merhaba. Şeye karşı acaba Charmeleon'un durumu nasıl? Bir Ember atalım sana. Metal Claw diyelim. Hiç işlemiyor abicim. Pokemon'u değiştir. Reis'e geçelim. Reis ne yapacak bu durumda? Ama bu dövüş Pokemon'ları şeye karşı çok kötü diye hatırlıyorum ben. Evet, hiç şey yok. Ivysaur'ı bir Razor Leaf yapalım. Ha. Ben bir çanta Super Potion'a ilk Ivysaur'a basacağım. Diğerleri zaten Super Potion'da Pikachu'ya basayım diyorum. Hani her ihtimale Kadıköy. Ee, kaç anam kaç. Evet, kulede bir katı daha bitirmiştik. Evet, buraya geldik. Vallahi bunların da gazeteden başka bir, bir bok yok ya. Water Gun kullanalım. Confuse yedik galiba. Bubble diyelim. Kendine vurma. Evet, çok güzel. Wartortle'ın altı oldu. Hayır. Bir bubble atalım. Yemedi. Bir Water Gun atalım. Yedi. Bir de ısıralım. Hayalet ısırdık demin. Elixir.
Bir Water Gun. Bir Water Gun daha. Onlar zor. Öyle. Ama bir Water Gun. Biri bir şeyden bir şey eklemiş. Şunu bir kapatıp kapattım. Bir Great Ball da aldık. Tamam, Pokemon'lar barışırsın. Peace. Evet, değişik bir yere geldik burada. Sen de bize katıl. Sen bize katıl lan. İt. Confusion yedik ya. Bubble diyelim. Ivysaur'a geçelim. Vine bilmem ne ne. Kabuslarına giresi falan filan bir şeyler dedi ama. Gel çocuk, buraya arındırdım. Burada dinlenebiliriz. Oo, Hunter. Güzel. Pikachu. Şok ver anam. Pikachu. Bir slam at. Slam atamadı. Pikachu yirmi altı oldu. Thunderbolt. Güzel. Evet. Thunderbolt Double Team yerine Thunderbolt'u öğrendik. Aa, Pokemon'ların fullendi. Çok güzel. Run diyelim, burada bizim Pokemon'lar zombi mi? Zombi, zombi. <clears throat> Kapı çaldı. Ben geri geleceğim. Evet, geri döndük. Bir ikisini daha yendim. Bakalım şimdi ne olacak? Arkadaş bu iyice sıkıcı hale geldi. Ne kadar kat daha çıkacağım? Tamam işte, tamam, teşekkür ederim ama ben de kaçıyorum.
Şu topu alalım. Rare Candy çıktı. Güzel. Ama şu şunlar şunu ya Aa. İşin bokunu çıkardın ama dur. Anam işin bokunu çıkardın diyorum sana. Şimdi şunu. Biz seninle savaşmış mıydık? Biz seninle bir yerde savaşmış mıydık? Girme. Evet. Bir kat daha bitecek inşallah. Gidin yabancılar. Hayalet göründü. Kahretsin hayalet. Git. Kaç. Demek ki artık Pokemon'u yenecek. Get out. Get out. Sen get out lan. Bana kork korkmayan Pokemon mu lazım? Bakalım. Pikachu korkuyor musun ana? Pikachu da korktu. Bize o bir tane gözlük lazım. O gözlüğü nereden bulacağız biz acep? Eee... Run diyelim. Biz o gözlüğü aldık mı acaba ya? Ee, bir dakika. Yok. Gözlük yok. Bu Pokemon'u göreceğiz. Saçım düşmedi. Bu yaramaz bir ruhtu. Burada neler oluyor? Bunların hepsine ruh mu kaçmış? Ruh kaçmışları mı yendik? Kansız ve güçsüz hissediyorum. Senin kanını emiklemişler. Etki altındaydım.
Kendime geldim. Ama hiçbiriniz yardımcı olmuyorsunuz. Yok kendime geldim. Bir şey oldu falan. O da olur. Ondan da kaçtık. Ee, ben nasıl gireceğim ulan oraya? Bir bakıp geliyorum. Şimdi geri döndüm, olayı pek fazla anladığım söylenemez. Hani baktım, araştırdım falan nasıl çıkılıyormuş. Ee, herhalde gideceğiz başka bir yerden bir tane gözlük tarzı bir yer, bir şey alacağız. Ve o şeyi göreceğiz. Neyse o zaman burada böyle bir bitirelim. Diğer bölümde başka bir kasabaya gideriz. Bir şeyler yaparız artık. Neyse. E, videoyu beğendiyseniz böyle bazı abuk sabuk bölümler olabiliyor gerçekten. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, beğenmediyseniz zaten beğenmeyin. E, ben Tersever'den Erhan ve çık.